Prizren'deyiz ve şimdi yanımızda daha önce Kosova'da dahil olmak üzere Balkanlar coğrafyasında pek çok başarılı belgesele imza atmış, özel haberleri sizlere ulaştırmış değerli gazeteci, aynı zamanda Ay Yıldız'ın İzinde programının genel yayın yönetmeni Bilal Koçak var. Bilal Bey, siz Ay Yıldız'ın İzinde Balkanlar coğrafyasında pek çok değerli bölüme, belgesele imza attınız. Bu coğrafyayı çok iyi biliyorsunuz. Kosova'dayız. Kosova'nın önemiyle başlamak istiyorum ben aslında öncelikle.
Bu içinde bulunduğumuz ülke Kosova, özellikle şimdi sizinle röportaj yaptığımız şehir Prizren şehrinin çok farklı, çok ayrı bir yeri var. Burada Osmanlı medeniyeti merkezli bir şehir. Siz de görüyorsunuz, Anadolu kasabasından bir şehrinden hiçbir farkı yok. Evleri, camiler, Sinan Paşa Camii, Taş Köprü, Akdere'nin üzerinde bir inci gerdanlık gibi duruyor. Bunlar hepsi Osmanlı'dan izler taşıyan, Osmanlı'nın muhteşem Osmanlı medeniyetinden izler taşıyan eserler. Prizren, Kosova'nın başkent Priştine'den sonraki ikinci büyük şehri. Yaklaşık 180 bin nüfusa sahip. Sadece bu kentte 10 bin civarında Türk Osmanlı'dan yadigar, evladı Fatihan dediğimiz Anadolu Türk'ü burada yaşıyorlar ve onlar burada geleneklerini, göreneklerini sürdürüyorlar. Onun için burası, bu kent Prizren bir Türk şehri, gerçekten Türk kokan bir şehir, Osmanlı kokan bir şehir. Bizim için önemli bir yerdeyiz şu anda Yeliz Hanım.